Herkese merhaba arkadaşlar. Yani biraz daha şey olsa, soğuk olsa gerçekten şu an kar yağacak. O derece bir soğuk var. Bakın montla duruyorum. Yani tişörtle duramadım. Mont giydim, ona rağmen üşüyorum. Şu anda öyle bir hava var ki köyde. Ya bildiğiniz hani babam diyor ya bazen Temmuz'da buraya kar yağmıştı diye. Yani gerçekten şu an gece kar yağabilir. Öyle söyleyeyim. Öyle bir soğuk var. Bizimkilere et getirdim. Onlar da beni heyecanla bekliyorlar. Tam şurada gelirken kornaya basıyorum. Genelde çoğunlukla yani yemek getirdiğim zaman kornaya basıyorum. Çünkü buradan arabalar geliyor gidiyor ama benim arabanın sesini iyi biliyorlar. Oradan kornaya basıyorum. Yani diyorum ki size yemek getiriyorum. Bazen de kornaya basmıyorum yemek getirmediğim zamanlarda. Bugün kornaya bastım, hepsi kapının önünde toplandı. Şimdi güzel karınlarını doyuralım. Sakin, sakin. Evet, güneş açtı, montumu çıkardım. Biraz daha iyi oldu şu anda. Demin buz gibiydi. Paşa. Abinle uğraşma paşa. Bak abin seni seviyor. Sadece uyarıyor, üstüne gelmiyor. Bak. Ama sen de bak ne yapıyorsun? Bak adam şimdi yemek yiyor, gittin oraya işedin. O da mecbur gelip işemek zorunda oraya paşa. Altında kalır mı o işin? Evet, pitonu açsam mı açmasam mı diye düşünüyorum. Pitonu açsam mı açmasam mı diye düşünüyorum. Azatlı memelik yiyor. Geldim, karınlarını doyurdum. Et olayı güzel. Et olayında gerçekten ben de seviyorum. Yani köpeklerim hem et yiyor hem de kolay. Heh, bak. Duman Gurce'yi bekliyor. Gurce çok büyük bir parça kaptı. Değil, git onu ye. Gerçi Azat bırakmaz ama.
Bakmayın, Duman da serttir. Duman sadece çok hanım arkadaşlar. Videolarda diyorum ya, Duman gerçekten çok akıllı, çok hanım bir kişi. Hey hey hey. Hey hey. Hey. Tamam tamam tamam. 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 Oo, Lady eti aldı götürdü. Neyse iyi oldu. Lady biraz az gelmişti Lady'ye. Biraz yesin, gideyim alayım. Azat'a bırakayım. Lan ne oluyor burada? Paşa eyvah. Bir izleyicimiz yazmıştı yakında Paşa Azat'a da kafa tutmaya başlar. Azat'la da boğuşmaya başlar. Şu an ufak çaplı bir boğuştular gördünüz. Paşa Azat'ın ayağını tuttu. Paşa enteresansın. Yani şu an ilk defa senin ufak tefek bir karşılık verdiğini gördüm. Ama geri kalan bölümlerde Paşa hep dikleniyorsun. Hep dikleniyorsun. Rahatsız ediyorsun. Rahatsız ediyorsun. Ama az önce Azat'ta bir tutuştular arkadaşlar. Yani bunlar köpek öyle kardeşlik mardeşlik duyguları tabii ki insanlar kadar yok. Tabii ki bir yakınlık hissediyorlar. Paşa Azat'la bir gördüğünüz gibi ne oluyor sana Paşa be? He? Paşa yavaş yavaş geliyor mu? Gümbür gümbür geliyorum diyorsun ha. Yeter artık diyorsun ha. Evet işte Paşa'yla şeyin arasındaki fark, Paçanın arasındaki fark bu. Yani yüksek ihtimal, çok yüksek ihtimal orada Paşa'nın yerine Paça olmuş olsaydı büyük ihtimal Paça biraz ses verebilirdi. Yani yapardı, karşılık veremez ama Paşa işte dişi farkı çok önemli, anne farkı çok önemli. Şimdi Paşa'yla Sultan'ın yıldızları, Sultan'ın yavruları var. Evet, bak Allah söyletti. Paşa'yla Sultan'ın yıldızları var. Çok harika olacaklar. Ateş edecekler arkadaşlar. Mermi gibi olacaklar. Paşa sert. Sultan da sert. Sultan mesela bazen köyde dişilere dalıyor. Dumana daldı. Bazen Zeyne'ye dalıyor. O da çok sert bir dişi. Muhteşem olacakları kesin. Ay gibi oldu. Şu sesi bir kontrol edelim arkadaşlar. Eğer sıkıntı varsa mikrofon takalım. Sen ya. Bak ya Allah'ım ya Rabbim ya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ne oldu? Gidiyorsun tellerden birbirinize havlayıp duruyorsunuz ya. Arkadaşlar ben boşuna psikopat paşa demiyorum buna. Bak. Yani boğuşmaktan hiç korkmuyor bu hayvan. Yani boğuşmaktan hiç korkmuyor. Hop benim gurcama bak. Gurca çok güzel.
Ha. Şimdi dişiler arasındaki hiyerarşi. Duman da baskın, Gurce de. Evet. Aldı. Duman aldı. Gurce iyi yedin bence. Bayağı yedin. O parça çok büyük bir parçaydı. Attım önüne. Büyük ihtimal doyduğun için de çok sesini çıkarmadım. Oo, oo, oo. Gurcem, Gurcem. Gurce yaşlı arkadaşlar. Yaşlı olduğu için biraz böyle görünebiliyor ama şöyle söyleyeyim. Şu anda mesela kızına bakıyorum. Kızı gerçekten 2-3 yaşına geldiği zaman annesinin gençliğini temsil edecek. Gençliğin nasıl bir şey olduğunu göreceğiz. Gurce biraz yaşlanmış ve şunu şöyle söyleyebilirim ki Gurce bana gelmeden önce ben köpekleri çok seviyorum arkadaşlar. Yani böyle bayağı bildiğiniz öpüyorum, sarılıyorum. Yani inanılmaz bir sevgi veriyorum. Hayvan onu çok aşırı hissediyor bende. Kimseye bir şey demiyorum. Ya burada muhtemelen burada gördüğü sevgiyi daha önce görmemiştir. Gurce bizim burada çok mutlu. Da hamilesin herhalde. Dur bakayım Gurce. Gel dur. Ya sen niye her hamile olduğunda bir yerlerinden? Evet, hamile. Gurce Azatlo'dan hamile arkadaşlar. Şurasına yapmadım, yapamadım. Çünkü antibiyotik yapmak istemedim. Biliyorsunuz bir sıkıntı yaşarız. Hamile köpek. Burasını doğumdan sonra da yapamayacağım. Çünkü bilmiyorum, araştırmam lazım. Emzirecek bu sefer de antibiyotik tedavisi uygulamayalım. Sıkıntı olabilir. Gel, gel paşa. Ya o boyunla şu aslan gibi, beton gibi köpekle uğraşıyorsun ya. Bak ya. Made in Uğur Çağlar Paşa. Deli bir şey. <laughs> Ulan sen küçükken böyle değildin. Çok mazlumdun. Çok sessiz bir köpektin. Aslanım benim be. Hey! Bak ulan. <laughs> Ya oğlum kapı açık zaten. Bak bak nereden yapıyorlar ya. Ya. Gel tamam gel. Gel. Oğlum? He? Ne yapmaya çalışıyorsun? Sultan işte yorumlarda da yazıyor. Sultan çok kıymetli bir dişiydi. O Sultan da gene Allah'ın işi. Denk gelmiştim arkadaşlar ben Sultan. Hatırlarsınız bir köyde aradılar beni. Gel burada bir dişi var Kızan'da. Ben o zaman azap için dişi arıyordum. Öyle bir dişi işte. Tabi burada babanın da önemi var. Ama çok şükür ki Sultan en azından damarını elimizde tutmaya başardık. Bugün en basit örnek Gurce'nin kızı Dumo. Sultan'a benzerliği var.
Hani bazen diyorlar işte damızlığı çok kıymetli diye. Damızlığı çok önemli. Hem yavru bakımı olması hem işte damızlığı verdiği yavru. Manyaklar ya. Kapı açık burada şey yapalım. Paşa geç içeri. Geç. Bir olmuşsunuz. Şu hayvanla uğraşıp duruyorsunuz ya. Paşa'yı içeri koydum. Azat da kalsın içeride. Piton gezsin. Ya Piton'da şu var. Şimdi hissediyor hayvan. Onların bir olacaklarını, beraber olacaklarını, beraber dalacaklarını. Paşa gerçekten çok manyak arkadaşlar. Lan abi bir ağacımız var. İşeme oraya Piton. Ona da suyunu veriyorum her geldiğim zaman. Bir tane o tuttu. Bakın burada bir sürü ektik. Bir tane o tuttu. Köye ağaç getirme planları var. Köydeki büyüklerimiz projeleri var. Eğer yaptırabilirsem bizim çiftliğe de bir 5-10 tane alacağım. Çam ağacı. Biraz büyümüş. Kendini kurtarmış. Artık onunla nasıl yaparız? Ufak bir kepçe çağırırız. Ya da kendi ellerimizle eşeriz, gömeriz. Şöyle güzel bir çam ağacı görüntüsünü burada istiyorum. Haydi Piton gez bakalım. Ve Piton sessiz sakin ne güzel bak geziyor. Geliyor yanıma. Seviyorum. O manyaklar, o psikopatlar takmışlar Piton kafayı sana. Ben ne yapayım Piton bilmiyorum ki. Bak onları koydum içeriye. Sen gez. Yani bu paşa da artık rahat durmuyor. Anlamadım ki arkadaş, sizin geçmişten önceden 50 sene öncesinden kan davanız mı var? Ben bu Azat'la Paşa'da seninle uğraşıp duruyor. Bu eşek herif. Bugün Paşa da davara gitmiş. Videonun başında gördünüz. Zalo ile beraber geldi. Zalo arkadaşlar gerçekten ha, tamamen şaşırdım artık Zalo'yu. Gidiyor geliyor. Böyle bir şey olamaz. Yani Zalo fırlama Zalo der ki yani benim ne işim var davarda. Ben yaşamayı sevmem yani. Köyde gezeyim, çeşmeye gideyim, su içeyim. Oynayayım, koşturayım, yatayım, kalkayım, yemeğimi yiyeyim. Zalo davara gidiyor. Bak Piton. Bak hayır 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 hayır. Piton. Bak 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 ne kadar da lan. Yavru. Bak Piton. Ya oğlum geç ya yeter. Heh, kesme dedim burası. Ayı. Hemen atlamaya başlayan tellerden. Hadi gel. Gel. Hadi gel. Hadi içeri hadi hadi bak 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 bak. Bak. Bu huylarını da yapma Piton. Hadi gel biraz. Kapının önüne geldi. Dana gibi çekiyorum seni Piton. Ha bak bak bak. Uğraşıyor uğraşıyor uğraşıyor. Atlıyorsun ha. Atlamasan kalacağım bak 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 bak. Piton.
Pitonu dışarı çıkarmak kolay da. İçeri, hayır hayır hayır, hayır. Piton. İçeri götürmek zor. Bir inat etti mi pitonu daha çeke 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 zor böyle. O yüzden şu kapının o tarafa doğru gidelim de gel. Bari biraz mesafeyi azaltalım. Piton seninle baş etmek kolay değil ya. Dana gibisin piton maşallah. Eşek herif, yaramazlık yapma. Gel. Hadi gel bakalım oraya. Hayır hayır hayır. Piton. Piton gel buraya. Piton. Geç şu tarafa. Yürü içeri. Hadi gel. Yürü gel. Bak çekme piton beni. Yürü. Piton. Bak. Üf. Hadi gel. Hadi piton. Bak oğlum.
Tosun attım içeri.
Geç içeri hadi.
Yani bu tosun arabaya kamyona bindiriyorlar ya. Aynı öyleyiz pitonu. Ben çekiyorum o çekiyor. Ben çekiyorum o çekiyor. Üf. Zor böyle içeri koydum. Evet, bizim diğer sistem bu şekilde. Şirin çok sever beni Şirin'im. Şirin çünkü benim elimde büyüdü. Şirin'im benim fıstığım da öyle. Bunlar hep evlatlar evlat. Bunlar hep evlatlar. Bunlar benim fındıklarım. Aferin benim akıllı Şirin'ime. İnşallah seni güzel bir yere bulacağız. Tamam mı Şirin'im? Neydim? Evet, Azatto'yu açtım. Paşa'yı içeri koyduk maalesef zaten. Atlamaya geçtim. Rahat durmadı paşa. Sürekli pitonla uğraştı. Paşa da içeride. Bu telleri ayarlayacağız artık, yeter. Yani bu telleri de arkadaşlar bu sene geldi geçti büyük ihtimalle, bilmiyorum, belki yaptırabilirim. Yani şöyle yapacağız. Artık böylesi mi daha mantıklı yoksa böyle içe doğru yaptırabiliriz. Evet. Psikopat Paşa, Beton, Piton, 765 Azatto. En kıyıcıları Azatto. Tamam, tamam. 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 Evet arkadaşlar, ben gideyim. Şu olay bitsin. Piton da çok rahat durmuyor açıkça söylemek gerekirse. Piton da çok üstüne gittiği için Azat da hayırdır diyor. Yani biz bugüne kadar kimseye eyvallah etmemişiz. Piton sana mı eyvallah edeceğiz diye karşılık veriyor. Piton beni yordu ya. Azatto ben gidiyorum, tamam paşam benim eşeğoğlu. Eşşoğlu beş kulak. Eşşoğlu beş kulak ya. He? Azatto.
Herkese iyi günler. Getirdim yemeklerini, sularını verdim. Ondan sonra Paşa'yı biraz gezdireyim dedim. Paşa rahat durmadı. Paşa böyle orada durmak hoşuna gidiyor galiba. Dışarı çıkardığım zaman ya bunları yapabilir. Normalde işte atlaması, köye gelmesi sıkıntı. Doşka köyde. Doşka zaten durmuyor. Kafesten atlıyor yani Doşka, öyle söyleyeyim. Geçen hatta şu arabanın şu demirinden çıktı ya Doşka. Yani kapatmışım böyle, her tarafı kapalı. Buranın üstü de kapalı arkadaşlar. Üstünde demirler var. Yani Doşka sen nereye tutundun? Hani tırnağını nereye taktın, şey yaptın da oradaki demirden çıktın. Doşka bu konuda şampiyon. Maalesef yakında gidecek. Çünkü ben ne kadar idare etmeye çalışsam da artık babam bu duruma yeter dedi. Çünkü köyde tavuk mavuk olayları. O yüzden Doşka ile kısa süre ayrılacağız. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.